Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Kar temizleyiciler etkinliğinde 11 önemli madde videosuyla sizlerleyiz. Yanımda Ala Fırın Uğur var. İlk iki videoyu da yanılmıyorsam yine Uğur'la çekmiştik ve çok iyi bilgiler verememiştik. Çünkü kar temizleyiciler etkinliği Whiteout Survival'a henüz yeni gelmişti. Ama değerli takipçilerimiz çok güzel tavsiyelerde bulunmuş videonun altına yorumlara. Zaten elimden geldiğince arkadaşlar tüm videolardaki yorumları okuyorum ve notlar alıyorum. Artık biz de artık tecrübe ettik. Uzun süredir oynuyoruz bu etkinliği ve bizler de bir şeyler ekledik. O yüzden size çok güzel 11 tane madde hazırladık. Buradan da o yorumları yapan arkadaşlarımız Mert7676 ve Sümeyye 4550'ye teşekkür ederim. Ve videoları izleyen herkese. Şimdi birinci maddemizle başlayalım. Kar temizleyiciler donanımıyla giriş yapabiliriz. Arkadaşlar ilk başta biz eldiveni yükseltiyoruz. Saniye başı yakıt tüketimine. Daha sonrasında göğüslüğe geçiyoruz. Yakıt yenileme artışını arttırıyoruz. Sonra silah, en son ise ayakkabıya. Zaten belirli bir şey yok. Gördüğünüz gibi bariz bir şekilde bir tanesini çok fazla yüklenip yükseltemiyorsunuz. İkisi 5 seviye, diğerleri 4 seviye. Kendisi doğal bu şekilde yükseliyor. Günlük görevleri kesinlikle girip tamamlayın. Bu etkinliği biz ilk başta ilk videolarımızda açık konuşmak gerekirse çok beğenmemiştik. Hani sıkıcı şu bu falan demiştik ama bizim oyundan beklentimiz çok büyük bir etkinlikti. O yüzden beğenmedik. Ama inanılmaz iyi ödüller veriyor bence. Para atmayan oyuncular için çok çok değerli. Her bölüm geçtiğiniz ateş kristali, TP'ler, günlük görevlerden çok güzel. Ada parçası, esans taşı bence bayağı değerli. İsterseniz gelin 11 maddenin ikinci maddesiyle devam edelim. Evet Uğur, sendeyiz.
İlk önceliğimiz donmuş kahramanları almak oluyor. Bunlar bizim %10 kar temizleme alanımızı etkiliyor, arttırıyor.
Evet arkadaşlar, ilk başta bunu alıyoruz. Bu elimizdeki silahın çevresini daha hızlı temizlememize daha fazla bize yer açıyor. Buna ilk baktığımızda şey gibi düşünmüştük biz. İlk videoda arkamızda duruyor zaten bizim yaptığımız yeri yapıyor, hiçbir işe yaramıyor diye düşünmüştük ama bu o şekilde değilmiş. O yüzden oyunun başında bunları almak bizim için değerli abi. Uğur, 3. maddemizle devam edelim.
Tabii ki. Roket atmadan önce önce mıknatısı alalım. Hatta hiç kömür toplamadan önce alanı açıp mıknatısı aldığımızda bütün alandaki dökülen kömürleri biriktiriyor. Fırını bir yükselt diye sağ altta uyarı geldiğinizde hemen geri gidip fırını yükseltebiliyoruz. Fırın seviyesi 4 olduğu zaman zaten bölümün iyice sonuna gelmiş oluyoruz. 5'e basmanıza gerek yok. Yakıt biriksin. Yakıt olarak geri dönüşüyor.
Güzel. Bence tertemiz güzel bir bilgi abi. Dördüncü maddemize geçelim.
Kesinlikle öyle.
Geyik peşinde koşmaya hiç gerek yok. O geyiği bitirene kadar zaten fazlasıyla yakıt harcıyoruz. Sonrasında da bize o yakıtı geri vermiş oluyor. Hiçbir ekstra bir şey yapmamış oluyor. Zamanımız çöp oluyor kısacası.
Ya bu konuda farklı düşünen arkadaşlar falan da var. Hani geyik sınırsız enerji veriyor falan diye. Abi ben denedim. Geyin peşinde tüm haritada dört dönüyor. Bizi koşturuyor sağa sola, tamam mı abi? Gidiyor sonra saçma sapan bir yerde enerjiyi veriyor. Zaten harita hemen hemen temizlenmiş oluyor. Bu durumda da ne olmuş oluyor? Ona harcadığımız enerji boşa gitmiş gibi bir şey oluyor. Zaten bölümün sonlarına doğru ya da ortasından sonra veriyor. Ya ben onu almayı açıkçası bayağı anlamsız buluyorum ama farklı bir yorum olan varsa bilemedim abi.
Ben de kesinlikle sana katılıyorum.
Ee,
Sadece bir şey haricinde mesela şimdi büyük şey geldi ya, alan açma. Bu 20 saat çok hızlı bir şekilde öldürüyoruz onu aldığımızda.
evet,
Denk gelirse çok hızlı bir şekilde kullanabilirler ama diğer türlü kesinlikle çöpe gidiyor.
anladım.
Zamanımızı alıyor. Başka hiçbir işe yaramıyor.
Bence de. Tamam. 3 mü 4'te miyiz?
Dörtteyiz.
Tamam.
Hemen söylüyorum. Paket, paket çekenler için bu özellikle.
Ama geyik de geldi. Tamam.
Paket aldığımızda roketler veriyor. Roketleri oyunun başında harcamamıza gerek yok. Roketleri 20. seviyeden sonra kullanmaya başlayacağız. Alan çok büyüyor ve engeller çok oluyor. Başlar başlamaz hareket etmeden 2-3 tane roket bırakabiliriz. Belli yerleri açıyor hem de geniş alan gösteriyor. Sağda solda ne varsa görüyoruz. Ona göre hareket edip öncelik oluşturuyoruz.
Çok mantıklı abi. Ya para yatıran arkadaşlar, elinde fazla raketi olan arkadaşlar oyunun başında ilk baştaki bölümlerde bence kesinlikle senin dediğin gibi roket kullanmaları bayağı anlamsız abi. İleride çünkü haritalar bayağı genişliyor ve büyüyor. Yani senin söylediklerin aynılarını niye tekrar tekrar söylüyorum bilmiyorum ama mantıklı yani, onu söylemeye çalıştım.
Kesinlikle çok zor.
Güzel abi. O yüzden çok ben lafı uzatmadan bir sonraki şeyimize geçelim, taktiğimize geçelim.
20. seviyeden sonra hayvanları kesmeye giderken oyun kendisi alan atıyor, hasar veriyor. Mutlaka her hayvana gittiğinizde düşüyor. Alan düşünce geri dönerken bekleyin, bir daha gelmiyor. Rahatça kesin. Hayvanlara vuruşu güçleniyor ve kalabalıklaşıyor. Hayvanların gerisinde veya çevresinde mutlaka kalkan olur. Kalkan alıp öyle gidin. Kalkan yoksa sağlık çantası oluyor. Kendinizi ona göre hazırlayın. Sağlık çantasını alıp ona göre devam edebilirsiniz.
Kesinlikle. Ya ben oynadığımda abi çok fazla böyle gidip o alanda falan öldüm. İnanılmaz fazla alan atıyor. Hani doğru düzgün kaçacak yerim bile kalmıyor. Ya ben kötü oynuyorum bilmiyorum ama bayağı fazla alan atıyor. Ama o arkadaşın söylediği gibi geriye dönüp şey yaparsan tekrar şey yapmıyorlar. O zaten kurtlar hayvan, bak şu an bir şeye yaklaştık, muhtemelen alan açılıyor. Evet.
Evet.
Mesela vurduk. Bunlar zaten bizi takip ediyor abi. Gönül rahatlığıyla kaçabiliyorsunuz ve senin dediğin gibi arkada enerjiler, menerjiler, canlar falan da var abi. Kalkan malkan. Bayağı şey yapabiliyorsunuz yani. Şimdi tekrar gidip gönül rahatlığıyla kesebiliyorsunuz. Alan açılmayacak çünkü. Bu arada şunu şu kırmızı alandan kaçın, çok fazla hasar vuruyor.
Kesin.
Onu notlara eklememiştik ama onu da ben şimdi söyleyeyim. Tamamdır abi. Diğer maddeye geçebiliriz.
Tamamdır. %95'e ulaştığımızda roket açılıyor. Hayvanlar hariç diğerleri kalsa da çok önemli değil. Rokete basın, bölümü geçin. Önemli olan bizim için hayvanlar. Çünkü hayvanlardan çıkan kılavuz doldurmak ve tamamlamak için bizim için önemli. Hayvanları kesmemiz gerekiyor. Donmuş insanlar da olsa çok önemli değil %95'ten sonra basın geçin. Hiçbir esprisi yok.
Ya burada da insanların fikirleri ayrılıyor. Ben buna kesinlikle katılıyorum. Şuradaki 3 tane hayvan var mesela. Üçünü kestim gittim abi. Hiç sandık mandık ya. Sandıktan bazen TP falan çıkıyor abi. Güzel. Bazen bir tane ateş kristali çıkıyor da. Ya çok fazla zaman alıyor. Onu gidip arıyorsun. Bomboş yerleri temizlemek zorunda kalıyorsun. Çok fazla enerji gidiyor. Bölüm geçtiğinde çok daha yüksek ödüller veriyor. Zaten şu 3 tane mesela yeni şey haritalardan topluyorsun. Bunları toplayabiliyorsun. Bazı arkadaşlar şey diyor. Kardan adamları temizlemek de mantıklı diyor. Bana niyeyse o da mantıksız geliyor. Ama bilmiyorum hani belki kardan adam toplarken daha az enerji harcayıp size daha fazla enerji veriyordur.
Kardan adam daha mantıklı. Kardan adam kesmek yine mantıklı ya.
Mantıklı mı?
Şöyle söyleyeyim, maksimum 20 enerji harcıyoruz maksimum.
Evet.
Geri kazandığımız enerji 50 oluyor. Ücretsiz oynayan için bu çok mantıklı.
Ya şöyle bir bakalım mesela. Şurayı temizledim. 3751. 3750 de abi.
Tamam.
Kaç oldu? Yine 3750 ki. Bak kanka o oyunun başında biraz şeymiş. Hadi şunu da aldık diyelim. Bence değmiyor ya.
Hmm.
Yine bunu bir şey diyeyim mi?
O zaman sadece kömür veriyor ekstra.
Buna yine izleyicilerimiz bence karar versin de bana çok mantıklı gelmiyor. Bence hayvanları alıp bırakmak çok daha mantıklı. Neyse çok uzatmayalım. Arkadaşlar denerler zaten. Ben denedim. Ben kardan adamları almayacağım. Ben buna karar verdim. Yine karar arkadaşlarım. Şimdi diğer maddemize geçebiliriz abi.
İlerleyen bölümde 5, 10, 15 gibi beşer beşer artan bölümlerde kolay haritalar geliyor. Burada zigzag çizmek yerine direkt mıknatıs ve rokete yürüyün. Hızlıca alan açılacak. 5-10 saniyede bölümü bitiririz. Yakıt harcamamış oluruz. Muhtemelen önünüze sandıklar çıkacak. Onları toplamadan hızlı bir şekilde gidiyoruz. Alan %95'e geri geldiğinde o şeyleri toplayabiliriz isterseniz.
Evet. Ya orada yakıt harcayan tek kişi benimdir <laughs> muhtemelen.
Yani nasıl beceriyorum bilmiyorum. Ben gidip şu ortadaki sandıkları falan alıyorum, tamam mı? Zaman kaybediyorum zaten orada. Ama bak şu sandıkları almak çok saçma o sırada. İnanılmaz zaman. Hani illa alacaksan git abi bitir haritayı. Dön al sandıkları. Ama ben işte onu <laughs> yaptığımda muhtemelen şey oluyor. Harcıyorum. Büyük başarı. Asıl bunu yapmak büyük başarı zaten. O yüzden bir şey diyemeyeceğim abi.
Kesinlikle senin daha demin yaptığın büyük başarıydı.
<laughs> Aynen, Allah'tan kayıtta yok o. Neyse, sıradaki taktiğimize geçelim abi.
Tamamdır. Özel yetenekleri aldığımızda gidip fırın seviyesini yükseltmek, sandık açmak gibi zamanımızı alacak şeylerle kesinlikle vakit kaybetmiyoruz. Vakit kaybetmeden hızlıca etrafı temizlemeye devam ediyoruz.
Evet. Ya bu zaten tamamen saçmalık. Bunu ilk oynayan herkes fark etmiştir abi. Özel bir tane büyük silah alıyorsun. Sınırsız enerji alıyorsun. Gidiyorsun bir tane donmuş adam kurtarıyorsun. Ekrana bir tane şey geliyor işte. Bekleme süresi geliyor. Abi sonra gidiyorsun bir tane sandık alıyorsun.
Kesinlikle.
Başka bir şey alıyorsun. Ha geldi benim başım belası.
<laughs> Baş belası.
Yine şey oluyor. Yine gidiyor saçma sapan bir tane şey geliyor kanka. Zamana gidiyor. O yüzden kesinlikle değmez. Şey yapmayın bence.
Kesinlikle değmiyor.
Aynen öyle. O zaman sıradaki taktiğimize geçelim.
Yerine geçiyorum. Sınırsız enerji almadan önce çevreye iyice bakmamız gerekiyor. Büyük silah bulmamız gerekiyor ve mıknatısı da bulmamız gerekiyor. Bunları birleştirdiğimizde sınırsız enerjiyi alıyoruz. Daha geniş alanı ve daha hızlı bir şekilde temizlemiş oluyoruz.
Kesinlikle. Ben bunu niyeyse çok beceremiyorum. Denk mi getirmiyorum bilmiyorum ama yapmak gerekiyor. Öyle olduğunda bayağı faydalı oluyor. Bak şu an mesela ben dümdüz boşa kullandım.
Kesin.
Bu arada arkadaşlar siz Uğur'un anlattıklarını ve bizim yorumlarımızı yapın.
Evet.
Benim oynayışım şu an tamamen zaten bir şeyler anlatırken oynamakta odaklanamıyorum. Siz o yüzden bana çok bakmayın ne yaptığıma. Siz benim <laughs> yaptığımı yapmayın, anlattığımızı yapın.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Bu oynayışla yaparsanız hiçbir bölüm geçemezsiniz. Bu tamamen ekranda boş şey olsun diye yani. Evet Uğur, diğer maddeye geçebiliriz.
Tabii, tabii. <laughs> Tabii ki hemen. Oyunda verilen roketler çantamızda birikiyor. Bunları sonraki etkinlikler için saklamalıyız. Daha sonra üst seviyelere çıkmamızda bize yardımcı olacak. Bu özellikle ücretsiz oynayanlar için geçerli.
Evet. Bunu mesela sen söyledin özellikle. Hani ada parçalarını almak için falan demiştin galiba.
Evet.
Değil mi?
Evet ya normalde 19'da mıydı 20'de mi ne ada parçası veriyor. Ondan ücretsiz oynayanlar 26'ya geçmesi çok zor oluyor. Bunu böyle 1-2 ay boyunca zaten biriktirmeyi seviyor ücretsiz oynayanlar. 1-2 ay biriktirip ondan sonra hesabını yaptıktan sonra o 26. seviyeyi geçmek için kullanabilirler diye düşünüyorum.
Bence de mantıklı. Yani kullanırlar mı kullanmazlar mı bilmiyorum ama ekstra trik abi yapıp uygulayabilirsiniz. Tamamdır. Teşekkürler Uğur sana da o bilgiyi verdiğin için. Sıradaki taktiğimize geçelim abi.
Büyük silah ve sınırsız enerji aldığınızda gidip roket almayın. Çünkü aldığınız roket sizin etrafınızı temizliyor ve aldığınız özel yetenekler bir nevi boşa gitmiş oluyor.
Evet, senin sesinde ufak bir sıkıntı oldu abi.
Hemen burada varken
Onu söyleyeyim ben. Ufak bir sesinde sıkıntı oldu. Diyor ki şu büyük roket aldığınızda arkadaşlar, pardon şu büyük silahı aldığınızda diyor gidip buradan çağrı gibi diyor roketi almayın diyor. Bak kendi alanını temizledi.
evet.
Buraya boş yürüdü bu adam. Hiçbir işine yaramadı yani aldığı şey. Ya yine tabii ki işine yaradı.
<laughs>
Hiçbir işine yaramadı demeyeyim de. Hani şey olarak daha kötü oldu. Daha fazla alan yapmak yerine roket harcamış oldu. O yüzden siz Çağrı'nın yaptığını yapmayın dedi. Evet.
Kesinlikle hemen başka bir alana yönelin, orayı temizleyin.
Evet. Tekrar şeye geçebiliriz abi. Diğer maddemize.
Maddelerimiz bu kadardı.
Bitti mi?
Maddelerimizi bitirdik artık.
Güzel.
Evet.
Çok güzel. Genel olarak umarım arkadaşlar anlattığımız şeyler işinize yarar bilgilerdir. Dediğim gibi bunu maalesef oyunla şey yapamadık. Denk getiremedik. Hani sohbet eşliğinde yapmak istedik. Yapabilirdik diğerini ama bu videoyu çekmeden önce onu yapmıştık. Biraz sıkıcı bir video olduğunu düşündük. O yüzden biraz sohbet eşliğinde yapmak istedik. Bir daha biraz dersem <laughs> videodan çıkın.
Ya madde madde, o madde madde olunca insanlar izlerken de sıkılacaktı bu sefer.
Heh. Evet.
Bizim de hoşumuza gitmeyecekti. O yüzden bizim doğallığımızı seviyor zaten arkadaşlar. Bu şekilde olması bence daha güzel oldu.
Bakalım onu artık yorumlarda göreceğiz arkadaşlar, yazarlar. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Dediğim gibi bir önceki videoya destekte bulunan, fikir veren arkadaşlara da tekrar teşekkür ederim ve diğer tüm arkadaşlara. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Samsun'daysanız Ala Fırın'a gitmeyi unutmayın. Çaylar bizden. Black Ted'den geliyoruz derseniz çay bedava. Lan bunu videoda söylemese miydim Uğur? Batacaksın.
<laughs> Yanında bir de tatlı.
<laughs> Yanında bir de tatlı diye ekstra kendi ekledi arkadaşlar. Bu videodan kayıt alıp Ala Fırın'a gidip gösterebilirsiniz.
Hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Bu arada evet.
Ben faturayı Black Ted'e yollayacağım.
<laughs> Abi reklam değildir diyecektim. Ne diyorsun? Dur.
<laughs>
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.